Sevgili canlar, yarenler, yoldaşlar, 31 Ekim Cuma günü Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Malatya Şubemizin, 1 Kasım Cumartesi günü ise yine Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Adıyaman Şubemizin dayanışma etkinlikleri var. Bu her iki etkinliği düzenleyen şubelerimiz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği tarihi açısından önemli bir konumdalar ve bölge için, bölgedeki Alevi hak mücadelesi için gerçekten değerli bileşenlerimizden. Her iki şubemizin 6 Şubat depreminin ağır sancılarını ve travmalarını yaşadıklarını biliyoruz. Bu şubelerimize destek olmak hepimizin görevi. Dolayısıyla her canı, her dostu, her yoldaşı bu şubelerimizin dayanışma etkinliklerinde katılmayı, katkı sunmayı bekliyoruz. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum ve şubelerimizle dayanışma içinde olmanızı özellikle rica ediyorum. Aşk ile.